Bugünkü dersimizde mantıksal bağlaçları işleyeceğiz. <clears throat> Java'da mantıksal bağlaçlar şu şekilde işlenmektedir. Şimdi şöyle bir ünlem işaretimiz var. Diyelim ki şöyle bir karşılaştırmamız var. Parantez içini karşılaştırma olarak varsayıyoruz. X y'den büyükse parantez içi bize diyelim ki true değer döndürüyor. Başına ünlem koyduğumuz zaman x büyüktür y değeri eğer true'ysa false'a, false'sa true'ya döner. Ünlem değeri tersine çevirir. And operatörü and and işaretiyle veya büyük harflerle and yazarız. Kullanılır. X büyüktür y ve a büyüktür b karşılaştırmalarını yapar. X büyüktür y'den true, a büyüktür b'den de true gelirse true ve true sonucu olarak true gelir. Bu değerlerden herhangi birinin true olması bizim karşılaştırmamızı true olarak döndürür. Aksi takdirde false false, false true veya true false olursa false gelir. Veya karşılaştırma operatörü, mantıksal operatörü. Bu birinci parantez, birinci şartla ikinci şartı aynı anda denetler. İkisinden bir tanesi true'ysa sonucu true olarak döndürür. Mesela x büyüktür y true'ysa a küçüktür b false bile olsa bize true dönecektir. Burada da iki değerinde ancak and'in tam tersi olaraktan iki değerinde ancak false olması durumunda burası false olur. Şimdi dersimize geçelim. Burada da kısaca özet geçecek olursak, şunu şuraya bir yukarı alalım. Aynı dediğimiz gibi ünlem işareti true'yu false'a, false'u da true yapar. True ya da false şu x ve y karşılaştırmasından gelen değerdir. Buradaki değer mesela diyelim 1 ve 2 olsun. 1 büyüktür 2 olduğu zaman true false olacaktır ama değerimiz bize true'yu döndürecektir. And operatörde tam aynı şekilde söylediğimiz gibi şurası true, ikincisi de true olursa bir tanesi false ise sonuç false olur. Diğer durumlarda yani ikisinin de true olması gerekir. Veya operatörü de şöyle oluyor.
False false olduğu zaman false oluyor. Diğer durumlarda bir tanesi mutlaka true olacağı için sonuç true olur. Şimdi bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Diyelim ki bizim elimizde şöyle bir veri var. Hani Manchester Şampiyonlar Ligi grubu maçları olsun bunlar. Manchester City, Shakhtar Donetsk, Dinamo Zagreb, Atalanta. Şimdi bunların aldıkları puanlar son maçlardan önce bu şekilde. Şimdi bir üst tura hangi takımlar çıkacak? UEFA Ligi'ne hangi takım gidecek? Avrupa Ligi'ne. Hangi takım küme düşecek? Son maçlardan sonra belli olur. Çünkü bu durumda zaten Manchester City zaten garantilemiş. Fakat şuradaki puanlar birbirlerine çok yakın olduğu için bu üç takımı son maçlar çok ilgilendiriyor. Bunda da tabii şeyler çok önemli. Bakalım son maçlarda ne olmuş? Dinamo 1, Manchester Dinamo'yu yenmiş. Manchester Dinamo'yu yendiği için Dinamo 5 puanda kalmış. Oysa galip gelseydi bir üst tura çıkma ihtimali ya da Avrupa Ligi'ne gitme ihtimali vardı. Neden? O durumda da Shakhtar Donetsk galip gelirse Dinamo Avrupa Ligi'ne gidecek. Yenilirse, yani Atalanta galip gelirse bu sefer de Dinamo Şampiyonlar Ligi'ne devam edecek. Bu tür karşılaştırmaları yapmak için önce şöyle şeyimizi bir yazalım. System println diyelim. Şimdi son maçları yazalım. Şunu şuradan kopyalayıp şuraya yapıştırdığımız zaman ne oluyor? Evet. Şimdi sonucumuz şu şekilde. Son maçlar. Hatta şuraya bir de ln diyelim. Son maçlar olduğunu bir başlık atalım. Bir de bir boşluk verelim. Tamamdır. Şimdi son maçlar bu şekilde. Şimdi gelelim bizim karşılaştırmamıza. Biz ne yapacaktık? Int diyelim. Int diyelim ve şeylerin Manchester City olsun. Manchester City son maçta ne yapmış? 4 gol atmış. Geliyoruz. Int Dinamo Dinamo ne yapmış? Bir gol atmış. Şimdi bunları karşılaştıracağız ya. İkinci maça bakalım. Int Shakhtar. Şak diyelim. Şak kaç yapmış? Shakhtar 0. Int Atalanta 3. Atalanta 3. Şimdi ilk karşılaştırmamızı hemen yazalım. If diyoruz. Bir parantez açalım ve bir parantez açıp maçları tabii karşılaştıracağız ama önce V yazalım mesela. Şimdi birinci parantezimize gelelim. Yani birinci maçın sonucuna bakalım. Manchester Dinamo olduğu için önce Dinamo yazalım. Fark etmez gerçi ama. Dinamo büyüktür Manchester City ve Dinamo büyüktür Manchester City ve öbüründe de ne diyelim? Shakhtar büyüktür Atalan diyelim. Heh. Şimdi bu durumda ne olmuş oluyor? Tabii bizim şu şeyimizi de almamız lazım şuradan puan durumumuzu. Son maçlar. Diyelim buraya da out n puan durumu n diyelim. Dedik. Bakayım şimdi karşımıza nasıl çıkıyor puan durumu. Biraz saçma çıktı. O zaman şunları boşlukları alalım şuradan. Evet. Atalanta BC'de bir boşluk daha kalmış. Tamamdır. Hı. Şimdi bizim tabii şunları şöyle mantıklı yaklaşımlar yaptıralım. Şuraya da iki tane boşluk atalım. Heh, şuradan bir bakalım şimdi. Dedik ki biz Dinamo Manchester'ı yendiyse demiş olmak istedik burada. Dinamo galip geldiyse puanı 5'ten 8'e çıkar. Shakhtar galip geldiyse Shakhtar 6'dan 9'a çıkar. Bu durumda şimdi şuradan puan durumundan aşağıdan bakarak yazıyorum ben.
Daha doğrusu şöyle diyelim. Manchester City ve Shakhtar Şampiyonlar Ligi ikinci tur diyelim. Dinamo Avrupa Ligi'ne gider. Buradan da Atalanta küme düşer. Evine gider. Evine döner diyelim. Evet, çalıştırdığımız zaman programımızı. Ha, ama <laughs> çalışmadı çünkü öyle bir durum yok yani ortada öyle bir durum yok. Else diyelim. Önce olan durumu yazalım o zaman biz de. Ama öyle olmadı da şöyle oldu diyelim. Buradaki eşitliğimizi alalım. Hiçbir şey yazmadı çünkü o yüzden yazmadı. Heh. Şimdi gerçek durum önce gerçek durumu bir yazalım. Gerçek durum ne? Manchester Dinamo Manchester'dan küçük kalmış. Shakhtar da Atalanta'dan küçük kalmış. Ha, bu durumda ne olur? Yani gerçek durumumuzda ne olur? Ona bakalım. Bunu da kopyalayalım buradan. Yazalım. Şimdi gerçek durumda Manchester galip gelmiş. O Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Shakhtar yenilmiş. 6 puanda kalmış. Atalanta galip geldiği için puanını 4'ten 7'ye çıkarmış. Ha, o zaman şurada Atalanta ikinci tura gider. Dinamo evine gider. Shakhtar da ama evine gider son yazmamız lazım. Dinamo, Shakhtar Avrupa Ligi'ne gider. Yine devam eder diyelim. Evet, şimdi programımızı çalıştırdık. Evet, son maçlar şöyle olmuş. O zaman bizim raporumuz ne? Son maçlar şuraya şey koyalım, iki tane, bir tane boşluk koyalım. Tekrar bakalım. Ha. Şimdi son maçlar ne olmuş? O zaman son maçlar ne olmuş oluyor?
Puan durumu şöyleydi. Dinamo Manchester 3 puan daha almış. 14 olmuş. Atalanta 3 puan daha almış. 7 olmuş. Shakhtar'ın üstüne geçmiş. O zaman Shakhtar 6'da kaldığı için Avrupa Ligi'ne gider. Aynen doğru. Atalanta ile Manchester City Şampiyonlar Ligi ikinci tura geçer. Dinamo Avrupa evine döner. Ha, Avrupa değil. Şöyle Dinamo evine gider diyelim. Ve evet. Peki burada diyelim ki biz tamamen farklı sonuçlar elde ettik. Birincide ne yazmıştık? Dinamo ne yaptı? Dinamo büyüktür Manchester City demişiz. Bu 4 attıysa bu 5 atsın mesela. Bu ilk şartımız yerine gelsin diye böyle yapıyorum şimdi. Shakhtar da Atalanta'ya galip gelsin. Shakhtar da mesela 4-3 yapsın. O zaman da birinci şartımız true ve true olduğu için gerçekleşmiş olacak. Bakalım şimdi de şunun yazmış olması gerekir. Manchester City ve Shakhtar Manchester City Shakhtar ikinci tura gider. Dinamo Avrupa Ligi'ne gider. Evet. Ve Atalanta evine döner. Bu tamam. Şimdi bu bir karşılaştırma operatörü örnekleriydi. Bunları siz daha hayat, yani gerçek hayatta daha çok örneklendirebilirsiniz. Hatta deneyip de yapamadığınız bir şey olursa ya yorumdan ya da özelden bana yazın. Burada ders olarak işleyelim. Onu bakalım biz de yapabilecek miyiz ya da yanlış yaptığımız bir yer mi var? Onu kontrol edelim. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Bu şuradan, evet, else burasıydı. Şimdi bir veya'lı yapacağım şimdi bir tane. Ben yani İstanbul'u bilenler bilmeyenler vardır da önce kısaca bahsedeyim. Veya'lı örnek olması açısından aklıma geldi. Diyelim ki ben Bağlarbaşı durakta duruyorum. Bağlarbaşı duraktayım. Buradan 12A, 13, 14 Kadıköy'e gidiyor. Fakat 11Ü diyelim. 11Ü başka bir yere gidiyor. Kadıköy'e gitmiyor. Kadıköy'e gitmez. Tamam. Şimdi ben o durakta bekliyorken hangi otobüs geldiği zaman Kadıköy'e giderim? Ona bir bakacağız. Evet. Şimdi string örnekleri verelim buna da. String bus 1 diyelim. Bus 1 ne olsun? 11Ü olsun. Şimdi bus 1 11Ü. String bus 2 eşittir. Bu da 12A olsun.
Ha, olsun. Ha, benim efsane otobüsüm var. <laughs> Efsane otobüsüm var bir tane, onu da yazayım. Şunu şey yapalım. String bus 3. Bu da 11C olsun. Bu da gitmiyor mesela Kadıköy'e. 11Ü 11C Kadıköy'e gitmez. Tamam. İki tane Kadıköy'e gitmeyen string bus 4 diyelim bir de. Bus 4 eşittir. Bu da 13 olsun. Tamam. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Benim Kadıköy'e gidebilmem için hangi otobüsün gelmesi gerekir? Ona bakacağız. If diyorum. Şimdi şurada bir karşılaştırma yapıyorum. Bus 1 veya bus 2'den biri geldiği zaman ne olur? Şimdi bus 1 diyeceğiz. Bus 1 eşittir 11Ü ise Ü. Burası true oldu şimdi. <laughs> Ama yanlış oldu şimdi. Veya bus 2. Burada yanlış oldu. Yanlış olan bir şey var arkadaşlar. Onu öyle yapmayacaktık. 11Ü değil. Bus 2 diyelim. Bus 2 ile karşılaştır. Yani Kadıköy'e giden bir şeyle karşılaştırmamız lazım. Veya bus 4 eşittir bus 2 diyelim. Çünkü bus 2 her halükarda şeye gidiyor. Kadıköy'e gidiyor. System out println. Şimdi burada ne yaptık? Bir tane otobüs geldi. Bu otobüsün nereye gittiğini biz şundan karşılaştırdık. Eğer bus 2 ise 12A ise yani bu gelen biz Kadıköy'e gideriz. Bus 4 13. 13 şeyse pardon 13 değil. 12 11C. Bus 3'ü karşılaştıracağız burada. Bus 3 bus 2'ye eşitse yani o da olmadı. Bir tane daha diyelim. Bu örnek biraz saçma oldu ya. Ben nerede yanlış yaptım? 4 eşittir. 13'ü arayacağız biz ya. Tamam, şimdi oldu. Yani bunlardan bir tanesi 13 ise mesela Şimdi diyelim o 3 tane otobüs geldi. Bus 1, Bus 3 ve Bus 4 dediğimiz otobüsler geldi. Bunlardan herhangi biri 13 tabelalıysa ben Kadıköy'e gidebiliyorum. Şimdi Bus 1 11Ü olmadı. Bus 3 onu da zaten gitmesinde yaptık. O da 11C. Ama Bus 4'ün 13'e eşit olduğunu gördüğümüz zaman bu gelen 3 otobüsten herhangi birine ben bindiğim zaman şeye gidebilirim. Kadıköy'e gidebilirim. Şuraya da kısaca 3 otobüsten birisi mutlaka Kadıköy'e gider dedik. Else dediğimiz zaman da bunu da sonra demin biraz sonra örneklendiririz. System out print ln diyelim. Print ln. Tamam. 3 otobüsün hiçbiri Kadıköy'e gitmez. Tamam. Şimdi ama şurayı yoruma alalım. Bir çalıştıralım da. 3 otobüsün birisi mutlaka Kadıköy'e gider. Şurayı yorum alalım arkadaşlar. Şey karışmasın. Kodlar karışmasın. Source block command diyelim. Tamamdır. Evet. 3 otobüsten biri mutlaka Kadıköy'e gider. Şimdi bizim otobüslerimiz neydi? Daha doğrusu biz gelen otobüslerde 13 arıyorduk. 13, Bus 4 13 olduğu için gidebildik. Peki Bus 4'ü biz Kadıköy'e gitmeyen bir otobüs yapalım. Mesela onu da ne yapalım? 2 yapalım. O da oradan Bostancı'ya gitsin. Evet. Şimdi verdiğimiz 3 otobüsün hiçbirisi Kadıköy'e gitmiyor arkadaşlar. Yani 13 değil. Bus 1 11Ü, Bus 3 11C, o da başka yere gidiyor. Bus 4'ü de Bostancı'ya gönderdik. Hiçbiri 13 değil. O zaman şu sonuca ulaşmamız gerekiyor ve kaydedip çalıştırıyorum. 3 otobüsün hiçbiri Kadıköy'e gitmez. Karşılaştırma operatörleri bu şekilde arkadaşlar. Şu ünlemli olanı yapmadık. Onu ne yapalım? Ona da bir şey yapalım.
Hiçbiri gitmez dedik. Şunun başına ünlem koyduğumuz zaman tam tersi şekilde çalışmasını bekleyeceğiz. Ama oraya değil, şuraya koymamız lazım. Diyelim ki şu karşılaştırmayı biz false ya bu, mesela Kadıköy'e gitmiyor ya. Bu otobüsü Kadıköy'e gidiyormuş şekilde çevirelim. Evet. Şimdi burası false çıktı. Sonucumuz false olduğu için şey yaptı. Üçü de false olduğundan dolayı şu kısmı yazdı. Ama biz buraya dedik ki mas 1 11Ü. 11Ü'yü Kadıköy'e gitmeye zorla demiş olduk. Biraz komik oldu. Evet, orada yol kestik mesela. Eşkıyalık yaptık. 11Ü şoförünü durdurduk. Rica ettik oraya kibarca. Bizi Kadıköy'e götür, sonra nereye gidersen git demiş olduk yani burada. Çalıştıralım bakalım. Şimdi ne olacak? Evet, 3 otobüsten biri mutlaka Kadıköy'e gider diyor. Çünkü şurası false olmasına rağmen bize true değerini döndürdü. Yani bunu zorlan tabelasını 11C'den 11Ü'den Kadıköy'e giden 13 yapmış olduk. Evet arkadaşlar, ünlem işareti de doğruyu yanlışı, yanlışı doğruya çeviriyor. Evet, bunlarla ilgili örnek yapılmasını istediğiniz örnek olursa aşağıda yorumlara bana yazın veya şunu yaptım olmadı diyeceğiniz bir şey olursa kodu aşağıda bana gönderin. Ben onu bir derste hem eğer düzeltebilirsem düzelterek işlerim, düzeltemezsem de bir şeyler hal çaresine bakarız. Hepinize iyi günler arkadaşlar.